Bu firma manda sütü olayından yürüyordu. Yani Umay markalı ürünleriyle güzelce kurumsal kimlik falan da yapmış. Böyle ambalajlar vesaire o biçim. İlk bakışta bu haberi duyunca bunu yapanın bir merdiven altı firma sanırsın ama öyle de değil. Yani bu firmanın birçok ürünü var. Genelde manda sütü içeren ürünleriyle biliniyor. Yani yapılan analizlerde yüzde yetmiş manda sütü denen üründe manda sütü çıkmamış. Bu çok gündeme gelmedi herhalde ama firma açıklama yapmaya tenezzül bile etmedi. Yani bir açıklama bile gelmedi firmadan. Ee, bu arada biz Haziran ayında dediğim gibi bunu hesaplara taşımışız. yüzde yetmiş manda, yüzde otuz inek sütü kaymak diye satışa sunulan ürünlerin içerik beyanında yüzde otuz manda sütü olduğunu yazmışlar. E, tüketici hangisine inanmalı demişiz. Adamların orada da kafası karışıkmış galiba. Ama ikisi de değilmiş zaten. Meğerse manda sütü hiç yokmuş. Bir de şey yazmışlar. Mevsimine göre oranlar değişiklik gösterebilir diye. O zaman şey de denebilir. Yani o mevsimde manda sütü yoktu. O yüzden koymadık falan da diyebilirler. Ama dediğim gibi yani firma açıklama yapma gereği bile duymamış. Neyse yani zaten kumpas falan üç beş kişi istihdam ediyoruz, algı yapıyorlar falan diyerek de aslında oradan da yürüyebilirlerdi.